Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın koşulacak İzmir at yarışları için birlikteyiz. Altının ilk ayağında sekiz numaralı Kryptonit ve form durumu çok iyi olan dokuz numaralı Balmum'u birlikte değerlendirilmeli. Şayet geniş kupon yapıyorsanız yedi numaralı Miss Mira Sertel'den ben çok iyi bir yarış bekliyorum yarın. üç numaralı Brave Dancer ve bir numaralı S S Rain'de geniş kupon yapıyorsanız birlikte değerlendirin. Altının ikinci ayağında dört numaralı Leon Sank ve üç numaralı Everything Alright birlikte değerlendirilmeli. Günün en güzel koşusu olacağını düşündüğüm üçüncü ayakta iki numaralı Altıntepe'nin yarışı kazanacağını düşünüyorum. Nedeni karizmatik ve Hulki birbirini yiyecek. Kozmos, Büyük Menderes ve Altıntepe'de onların gerisinde hata kollayacaklar. Viraj dönülürken Altıntepe bence liderliği alacak ve transit olarak yarışı kazanacak eğer Büyük Menderes'e yakalanmazsa. Altının dördüncü ayağında altı numaralı Super Sweet ve beş numaralı God of Love birlikte değerlendirelim. Bu iki ismi ayırmayalım. Altının beşinci ayağında alternatifteki bir numaralı Anka Ateşi, iki numaralı Gökçe Star, yedi numaralı Melike Abla, sekiz numaralı Anayurt ve dört numaralı Uzun Mehmet geniş kupon yapıyorsanız değerlendirilebilecek şanslı isimler. Altının sol ayağında sekiz numaralı Yarımada'dan iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı vurabilir. on numaralı Yeğenim Toprak ve bir numaralı Altın Şimşek hata kollayacak şanslı isimler, dikkat diyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.